Ben bakıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Feride?
Dur ben alayım. İleride sizinle daha büyük işlere imza atacağımıza eminim Osman Bey.
Elbette, elbette. Kendi tasarımcılarınızdan söz etmişsiniz. Eylül kızım bu işte oldukça ustadır. Haberiniz olsun.
Baba, Eylül'ün senin reklamına ihtiyacı yok.
Kesinlikle. Zaten kendisinden Mira Otelleri için bir dosya hazırlamasını istedim bile.
En kısa zamanda elinizde olacak.
Yakında evlenecekler. Oğlum Cüneyt sonunda kendine layık bir eş buldu.
Siz Ateş Bey?
Ben?
Parmağınızda yüzük yok da evli misiniz?
Benden size nasihat Ateş Bey. İyi bir iş adamı evinde daima huzurlu olmalı.
Kesinlikle haklısınız. Kadınlardan hoşlanırım ama beni kafese kapatmaları pek hoşuma gitmiyor.
<laughs> Kafes ha?
Gönlünüz kimi isterse yani.
Abla.
Ablanıza kızmayın. Doğruyu söylüyor.
Sofra hazır.
Niye zahmet ettiniz Zühre Hanım? Biz bir kahve içip kalkacaktık.
Ne zahmeti. Buyurun.
Buyurun.
İyi halt ettin Yıldız. Adam kızın elini tutmadı ki, sadece dokundu. Ettiğin yalana bak. Hadi, hadi baban çay istedi. Şimdi bunlar geceye kadar kalırlar. İş mi şimdi şu yaptığın?
Anne! Cüneyt'in halini görmedin mi? Feride ile adamı öldürecekmiş gibi bakıyor. Belli ki içindeki ateş sönmemiş. Eğer ikisi arasında özel bir ilişki olduğunu düşünürse Feride'yi tamamen aklından siler.
Sus Yıldız, sus. Babanı da taktın peşine zaten. Ayıkla pirincin taşını.
Ya saçmalama, benimle ne alakası var?
Meslek hayatım bitebilir diyorum. Anlıyor musun?
Bak paranı verdim, bitti gitti. Arama beni. Arama.
Alo. Alo. Allah kahretsin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Aa. E bu bardak kırık. Yenisini getir.
Siz geçin içeri, ben koyarım çayları.
Tamam kızım.
Tamam gelin hanım, öyle olsun bakalım. Hadi anne yürü.
Aman Yıldız geç.